Merhabalar, Dünya Sivil Havacılık Günü kutlu olsun. Bugün sizlere sivil havacılığın dünyadaki yerini anlatmak ve sivil havacılık nedir birazcık bunları bahsetmek istiyorum. Bildiğiniz üzere ticari ya da sportif amaçla planör, uçak, yamaç paraşütü, yelken kanat, insansız hava araçları, bunları iş için kullanılan, sportif amaçlı kullanılan yani askeri amaçlı kullanılmayan bütün faaliyetlerin tamamı sivil havacılık olarak tanımlanmakta. Sivil havacılık neden önemli? Çünkü ülkemizde elli sekiz havalimanı bulunmakta ve sadece iki bin on dokuz yılında yirmi milyon yolcu taşıması yapılmıştır. Bu yüzden dolayı ticari alanda değil, aynı zamanda sportif alanlarda da ve günümüzde şu anda popüler olan bir meslek insansız hava araçları alanında da sivil havacılık çok önem arz etmekte. Gelecek nesilde bölgesel havalimanları kurulacak. Artık şehirler arası buradan Bodrum'a on beş dakikada elektrikli uçaklarla birlikte yolculuk seyahat eder hale geleceksiniz. Elektrikli otomobillere uçma yetisi olacak. yüz kırk beş meslek grubunda kullanıyoruz insansız hava araçlarını. yüz kırk beş meslek. Bunlar daha da yaygınlaştıracak. Bugün neyi kutluyoruz biliyor musunuz? Bugün sivil havacılıkta neler yapabiliriz? Okullarda, kurumlarda, eğitimlerde biz neleri eksikliklerimizi görmemiz gerekiyor? Neleri tamamlayabiliriz? Bundan beş sene öncesinde İHA'yı üreten şirketler bugün dünyada Asya'nın en genç milyarderi oldu. Çok büyük söz sahibi oldular. Peki biz regülasyonlarımızda, sivil havacılığın yaygınlaştırılmasında, kullanım alanlarında yeterli olarak kolaylıklar sağlıyor muyuz? Yaygınlaştırıyor muyuz? beş sene içerisinde nereden nereye geldik? Değil mi? Bunları konuşmamız gerekiyor. Sivil Havacılık Günü kutlu olsun. Başakşehir Belediyesi olarak da biz de Drone Türk olarak işte tam da buradayız. Her ay sivil havacılıkla ilgili insansız hava araçları eğitimleri yapıyoruz. Gençlerimizi bilgilendiriyoruz ve en büyük organizasyon olan Teknofest'te öğrencilerimize danışmanlık oluyoruz. Sizlerin de bu geleceğin mesleği sivil havacılıkta uçmaya gönül veren, seven, küçükken uçurtmayla başlayan sevdamıza gönül veren herkesin Sivil Havacılık Günü kutlu olsun. Hepinize sevgiler.